Benim puanım 5.
Aa, al buyur.
Neden 5?
Kapatabilirsiniz.
Zaten 3 başlıyordu. 2 puan neye verdiniz?
Tattım hepsini de yani tam tamına söyledim, gösterdim.
Sunum.
Değeri 2 puan mıydı ekstra bu yemeklerin?
Sunum.
Sunumu çok güzeldi, beğendim.
Evet, tamam, bir tane sunuma verdiniz. Diğerini neye verdiniz? Sofra düzeni.
Salatana beğendim.
1. Aşk olsun ya. 5 puan.
Karidesini beğendim.
Tamam. O zaman siz yarı yarıya yaptınız. Biri yarı yarıya böldünüz.
Yani bölmedim. İçimden gelen tercihim böyle oldu.
Karides de beğendi. İçimden gel. Siz bence kendi gününüzde oynuyorsunuz. Hak eden kazansın.
Değil. Hayırlısı olsun yavrum.
Bana çok düşük geldi 5.
Bana da çok düşük geldi.
Aynen bana da.
Çünkü benim sunumlarım
5 bize yanmış yemeklere veriyorlar zaten 5-6.
dediğim gibi karamel.
Aynen.
Ne yanık pilavlara, dolmalara, çorbalara, dibi tutmuş yemeklere 5-6 verdiler vallahi.
Aynen.
Siz bu canım yemeklere 5, inanamıyorum.
Konuş anne.
Aynen. 5 çok az Fatma Hanım.
Sizin gelinizi de çok merak ediyorum. İnşallah benim gibi talihsizlikler uğramaz. Ama verdiğiniz puan çok düşük.
Bak talihsizlere uğramazsa hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun ama ya, çok yanlış 5 bence.
Evet.
Çünkü sunum 1 puan ona ver.
Hay sunumun.
Sunumum, salata. Bak siz ne yaptınız? 5 puan.
Servisleri
Masa düzeni,
3'ten
hızlıydı.
Servis hızlı.
başlıyor.
servisin çok güzel.
Servis hızlıydı.
Tamam. Bir servis çok hızlıydı.
Hızlıydı.
Aynen.
Ona 2 puan mı verdiniz?
Vallahi beğenmediğim yemeklerine böyle.
<laughs> Vallahi
Ben o konuşmayı yapmasam 3 verecekmiş herhalde.
Biraz Fatma Hanım biraz haksızlık yaptınız.
3 verecekmiş.
Yok.
Haksızlık yaptınız.
Biraz haksızlık yaptınız.
Ben öbür dünyada size hesaplaşırız.
Hayır tatlım. Onda bunu unuttum, burada bunu unuttum. Böyle bir şey yok yani. Ben hiç
Ama ben sizin önünüze mantar çorbasını çıkartmışım.
çıkarmış.
Evet, çıkarttım.
Evet geldi ama
Tamam. Ama eğer ben onu krema yok diye çıkartmasaydım tamam 5 puanı ben kabul edebilirdim. Ben size karides yapmışım. Çok güzel. İki çeşit de mezem vardı.
güzel.
Sunumumla şekildi.
Güzel ama 5.
Ana yemeğimde bonfile.
Benim damak tadıma uymadı. Güzel. Sunumu güzel.
Tamam ama bakın ben anlatayım sonra size vereyim.
Hayatım ben bunu defalarca anlattım. Damak tadına uyup uymaması problem değil ki.
Evet. Bana gelen
Aynen.
Herkesin damağına hitap eden bir yemek dünyada yok zaten.
karides. Hani karides gelmiş, siz bunu yemek zorundasınız.
Aynen.
Hani biraz tadı, tuzu
Yiyorum, seviyorum da dedi. Ben bol bol
Aynen
dedi.
pişiririm de dedi.
seviyorum.
Hayır ben çok severim.
Beğendi de.
Yapayım bir çanakta çok güzel.
Karides
Yani şimdi sen
Çok.
beğendi.
de hadi diyelim ki çorba ve tatlıdan kırdınız.
Karides beğendi.
Onu makul karşılarız.
Tamam, ona 3 puan kırın. En az 7.
Ama karides, salata, ana yemek, borani, pazı kavurma, efendime söyleyeyim başka ne vardı? Servis, sunum, bunların hepsi 5
Sunum.
Yani etim bonfileydi.
puan mı etti?
Evet.
Zaten 3'ten başlatıyoruz. Evet.
Aynen.
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben de diyecek bir şey bulamıyorum. Çok haksızlık yaptınız.
Yani sunum, yani hepsinden birer puan verseniz 7 puan. Ben kabul ediyorum. 10 puan, 10 puan beklemedim. 3 puanlı tatlı ve şeyden kesebilirdiniz. 7 puan, hadi 6 olsun. Ama 5 çok şey geldi. Ben buraya masa düzenini de çok beğendim. Hiçbir şey eksik de değildi. Eksik dediniz.
Çok da eksiğim vardı yani.
Çok eksik demeyin,
Yok, hiçbir eksik yoktu.
Evet.
peçetem yoktu. Bir de Zuhal Hanım'ın tatlı
Çok da abartılıydı.
Sadece evet,
Çok da
kaşığı yoktu.
tek bir hata
güzel, hoş bir şey değildi.
Bir anlamadım.
yok.
Sade olsa daha güzeldi belki.
Ne?
Mumlarım,
Ay.
Yok, mumları biz hani
masa örtüsü.
Masam çok güzel değil miydi?
sunum yaptığımız zaman
Tatlım.
Masa çok büyük olduğu için ben ona özel runner diktirdim. Bakın. Onda iki tane masa büyük, ben küçücük mumluk koyamam oraya. Mum büyük, çok güzeldi. Ama 5 vermişsiniz. Onu da beğenmemişsiniz. Siz masayı da beğenmemişsiniz. Hiçbir yemeği beğenmemişsiniz.
Hep senin beğendiğin verecek değilim ki. Ben beğenmedim.
<laughs> Sen sunumu da mı?
Böyle ver.
Emek de mi yok bu sofrada?
evet.
Emeğin eline sağlık.
Emek. Neyse.
Peki. Bakalım Hatice Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Hatice Hanım, açın ve söyleyin lütfen.
Ben de 5 veriyorum.
Aa.
Fatma Hanım, siz her şeyi beğenmediniz mi?
Hatice Hanım'ı.
Hatice Hanım.
Ben güvecini beğendim.
Siz çok beğendiniz her şeyi.
Güvecini çok beğendim.
He.
Püresini beğendim.
Eti de beğenmişsiniz.
Salatasını beğendim. Etini beğenmedim.
5 puan mı? 2 puan mı verdiniz bana?
Çorbanı beğenmedim.
Benim bu menüde 2 tane yanlışım var. Ona 2 puan, 3 puan kesin. 7 puan. Siz bana 5 puan vermişsiniz. Siz benim sunumumu çok beğendiniz.
Çorbanı da beğenmedim. Sunumunu çok beğendim.
Ama 5 puan değil, yetersiz.
Ama lezzetli olmadıktan sonra sunumunu yemiyorum.
Sunum da mesela siz geldiğinizde ben sana köfte getireyim. Koyayım önünüze, köfteyi koyayım. Ama ben bir de ona bir sunum yapayım. Sizi daha iştahlı yemez misiniz?
Doğru.
Yani
Bir sunumla iştah açtım ben size.
Getiriyorlar lak diye koyup getiriyorlar böyle löp löp yemekleri.
Aynen ben size 2 tane köfteyi öyle koyardım, bonfileyi. Alın size bonfile. Ama ben ona size iştah açmışım, bir renk vermişim, emek vermişim, sunum yapmışım.
emeğine sağlık. Emeğine sağlık.
Salatam çok güzeldi. Bakın ben size sayayım.
Bakın salata, karides saysam size 5 çeşit
Salata.
Evet, güzel.
yemek 5 puan mı ediyor? Zaten 3'ten başlatıyoruz.
Evet.
Karidesini çok beğendim.
1 puan ona. Tamam, 1 puan.
Salatanı çok beğendim. Bir de etinin altındaki püreni çok beğendim.
2 puan da ona. Hani 3 nerede? 5 oldu.
3, 3, 3, 6 eder o zaman.
3 nerede? 6 niye yok?
Sunum, servis bunlara puan vermediniz mi
Aynen.
Bu masanın
masaya?
Vermediniz mi?
şeyini ve hepsini ben kendi evimden getirdim. Çiçeğimi yaptırdım. Yani bunları da
Yani bizler de öyle yaptık. Biz de dışarıdan geldik.
ben çiçeğim falan, çiçek falan bunları hiç göz önüne getirmiyor musunuz? Hani bu da bir emek. Size bir masa, ben buradaki eşyaları da kullanabilirdim. Hani sizinle normal bir masa da kurabilirdim.
Tabii bak taşımış getirmiş.
Ama ben ne yaptım? Kendi konseptime göre size güzel bir sofra hazırlamak için emek sarf ettim. Hani 5 puan mı verdiniz?
Evet.
Elif Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buyurun Elif Hanım, siz de söyleyin lütfen.
Ben de 5 verdim.
Sanki demin vardı yani bu kadar.
Aa, hepsi 5.
Siz o kadar en çok siz beğendiniz.
Aynen beğendiniz
Ama
Her şey
Elif Hanım.
eksikleri vardı.
bu yaptığınız bana kul hakkı. Çünkü siz benim emeğimi 5 verdiniz.
Neden kızım?
Çünkü benim masam çok güzel. Eksik bir peçete vardı.
Sence güzel. Çok abartılı, beğenmedim.
Abartılı.
Evet.
Abartı değildi.
Neydi o tüydül telekli? Beğenmedim.
Aa.
Ay.
O bir şey...
Düz bir dantel serseydin.
Hayır, danteli ben sevmiyorum.
Ha sen beğeniyorsun.
Demode
Ay.
Benim beğendiğimi soracaksın.
buluyorum. Dantel.
Dantel.
Bu normal ailem...
Örtü.
Danteli tartışıyoruz.
Bakın biz ne yapıyoruz? Biz program çekiyoruz değil mi? Bu yemek programı ne kadar şık olursa o kadar kendimizi gösteriyoruz. Ben size bir tane runner çekmeyip Amerikan servis kursaydım onu mu beğenecektiniz?
Bak işte sunumu güzel, tadını beğenmedim.
Ben şu an masayla konuşuyorum.
Dedim ama başta.
Yemeğe geçeceğim. Masayı beğenmediniz.
Başta dedim ama. Dedim ki sunumu çok güzel.
Ben masadayım. Bakın ben masadayım.
Durun daha masada. Dur oraya da gelecek, dur.
Masadayım. Masadayım şu an.
Hı hı.
Tüylü dediniz. Çok şıktı.
Masada biraz da zıplayacak o tarafa.
Siz bence yapamayacağınız için biraz şey yaptınız, kıskandınız.
Ha.
Dedim ki bu bence beni rakip gördüler.
Rakip mi gördüler seni gelinlerine? Bence de.
Evet, yok tüymüş. Tüy kenarda. Tamam, şimdi yemeğe geçelim.
Peki.
Kremalı mantar çorbasını haklı.
Tamam, tekrar Fatma Hanım'a dönmeyelim. Onun puanı geçti.
Ama yok, önce bir yapalım. Hani diyor ya haktan maktan konuşmayalım. Ben hepsini açıklamasını yapıp onu da kendi vicdanına koyacağım.
Ha. Tamam, sen rahatla konuş.
Hani diyor ya vicdan vicdan niye giriyorsun?
Ha.
Mantar haklısınız, ben onu kabul ediyorum. Benim karidesim çok beğendiniz. Ana yemeğime de gelirsem, ana yemeğime de ben size püreyi de böyle yanına koyardım.
Peki, son puan kaldı Suzan Hanım'ın. Sizin puanınızı da görelim. Süt ve süt ürünleri sevmeyen Suzan Hanım.
5.
5. Ne kadar güzel. 4 tane 5. Ne oldu?
Evet.
Emeğine sağlık.
Valla bravo Suzan Hanım. Sizi tebrik etmek istiyorum. Kapatabilirsiniz. Hiçbir şey beğenmeyen, yemekten keyif almayan, en keyif almayan Suzan Hanım'dı.
Şimdi
Evet.
Sevmediği şeyler vardı ama 5.
servisi güzeldi. Servisi güzeldi.
Bakın burada her şeyi yiyen ve beğenen kayınvalide de 5, siz de 5.
Hızlıydı.
Aynen.
Enteresan.
Servisi hızlıydı, güzeldi.
Siz niye şaşırdınız Suzan Hanım'ın puanına Fatma Hanım?
Benim yemediğim şeyler olduğu için biraz
Hayır.
Hayır bir saniye dur dur.
takıntılı olduğum için ama emeğine sağlık.
Fatma Hanım çok şaşırdı da.
Şimdi hani ben yemedim.
Emeğine sağlık.
İyi değil.
Sunumumu beğendim kızım. Ama
2 puan. Ben ona tak.
Hayır hayır, siz niye şaşırdınız Suzan?
hayır 2'yi 5'i karıştırma şimdi, ben fikrimi söyleyeyim.
Siz neye A yaptınız Suzan Hanım'ın puanına?
Yani acaba herkes aynı zihniyette mi beğenmemesi, tadında, tuzunda, yerinde?
Enteresan, herkes 5 vermiş.
Yok, ben içimden gelerek
Benim anlamadığım bu.
Suzan Hanım bazı şeyleri beğenmedi ama 5 verdi.
yazdım bunu. İçimden gelerek ben emeğine sağlık.
Ben çok değerlendirdim.
Ama siz beğendiniz ama vermediniz.
Siz
Emek vermiş.
Bak çok
Evet.
değerlendirmediniz.
değerlendirdim.
Bravo.
Hayır.
Evet.
Gerçekten
Sağ ol Suzan Hanım.
Bu masayı başka bir yerde görürsünüz.
vicdanen rahatım.
Aa, çok güzel masa
Emek verdiği için.
Aynen.
kurmuşsunuz dersiniz.
Şaştı hesaplar.
Evet, evet.
Ya bak.
Yok.
Evet, değil mi? Bir 3
Şimdi şöyle,
Emek var.
verse ne güzel olurdu değil mi?
yoğurt, süt,
Tamam.
Gün doğardı size de.
Tamam ben belirttim.
Ama
Bak ben yazın yemiyorum diyorum.
balık türü.
Belirttim size. Yazın yemiyorum.
Beğenmedi yani.
Emeğe karşı diyor.
Bak şimdi emeği var.
Aynen.
Hızlıydı.
Hı hı.
Masa düzeni güzeldi.
Evet.
O tüyler
Ki daha yüksek olmalıydı puanların.
Ama Elif Hanım ben sizden hiç beş beklemiyordum.
Bak şimdi.
Ana yemek yiyorlar, bitiriyorlar. Salata öyle geliyor.
Evet,
İzlediyseniz programı.
Ya vallahi
salata güzeldi.
Ben size ana yemeğin yanına hemen direkt getirdim.
servisler tıkı. Son zamanlarda gördüğüm en hızlı servisti.
Evet, hızlıydı.
Hayır, sunumunda dedi bak hiç hatasız.
Sunumu güzeldi.
Aynen.
Ama işte 2 puan.
Hızlı.
Evet peki yarın bakalım kim geliyor?
Değiştik biz değil mi?
Sürprizlere gebe bir gün olacak. Yarın Mikser'in bir ziyaretçisi olacak. Büyük sürprize hazır olun. Hanımlar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Evet sevgili Arzugül, gerçekten beni iyi anlamda çok şaşırttın. Yemeklerin enfesti. Benim sana puanım 8.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.